Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün ufak bir on on beş soruluk bir soru cevap yapacağız. Ee, iki tane buradan salondan arkadaşımızla, kardeşimizle beraber soruları alabiliriz.
Öncelikle merhaba Burak abi. İlk önce beslenme ve takviye ile alakalı sorular soracağım ben sana. Hızlı ve kolay yoldan protein almak için protein tozundan başka bütçe dostu iki üç besin önerir misin?
Protein tozuyla besini nasıl alakalı ediyorsunuz ama? Adam beslenmeden zaten protein tozu kullanamaz ki. Sadece protein tozu kullanan adam ama beslen diyoruz. Yani et mi ye diyeceğiz? Nasıl olacak?
Protein tozundan başka bir bütçe dostu iki üç tane besin.
Tamam, et, tavuk, yumurta. Da bütçe dostu olmuyor, onu demek istiyorum yani. Senin hazırladığın soru...
Öyle bir besin yok yani.
Tamam, iki, ikinci soruya geç.
Aç karnına kardiyo yapmak yağ yakımına gerçekten bir avantaj sağlıyor mu? Kimler yapmalı veya kimler yapmamalı?
Aç karnına şöyle bir şey var. Herkes kardiyo yapmalı. Yani e, eğer ayırmak gerekirse, daha doğrusu ayırmamak gerekirse kilolu, kilosuz, spor yapan, yani bu e, mecrada emek veren herkes kardiyo yapmalı. Kimi kalori açığı oluşturmak için, kimi yağ yakımı için, e, kimi kondisyonunu arttırmak için, kimi kardiyovasküler sistemini güçlendirmek adına herkes kardiyo yapmalı. Ama yağ kaybı ve yağ yakmak ayrı bir olay. Yani yağ kaybı günün sonundaki kalori açığından ortaya çıkıyor. Ama yağ yakmak senin sadece kardiyo yapsan da, ağırlık antrenmanı yapsan da yağ yakarsın. Ama günlük, günün sonunda kalori açığı eğer oluşturamadıysan ikinci dediğim madde gibi yağ kaybına e, sebep olamazsın. O yüzden senin gibi şişko biri olarak kalırsın.
Ben bir şey sorabilir miyim abi?
Tabii.
Sorularda var mı bilmiyorum ama hani peki sence antrenmandan önce mi yapılmalı yoksa sonra mı yapılmalı abi?
Eğer önce yapıyorsan arasında benim görüşümce en az bir yani fitness, kas geliştirme, yani daha doğrusu hipertrofi antrenman tarzında bir antrenman yapıyorsan beş altı saat bir vakit olmalı. Ama ben kendimden gözlemlediğim kadarıyla şu var. Ne zaman ki antrenmandan sonraya bırakırsam kardiyoyu, antrenmandaki gücüm ve motivasyonum daha fazla oluyor. Yani ister istemez nabız aralığını eğer sabahki yaptığın kardiyoda ayarlayamazsan antrenmandaki performansını bir tık da olsa ve pump'ını düşürebiliyor. Daha doğrusu ben kendimden e, bunu feyz aldım, denedim, gördüm.
Anladım.
Ama nasıl yapılıyor dersen de çoğu profesyonel sporcu sabah kalktığın gibi, dediğim gibi e, kardiyosunu yaptıktan sonra iki üç öğünden sonra da ağırlık antrenmana giriyor. Bizim gibi.
Anladım abi.
Diğer soruya geçiyoruz abi.
Geçebiliriz.
Egzersiz öncesi ve sonrası beslenmede özellikle enerji ve toplanma için dikkat edilmesi gereken olmazsa olmaz dediğin bir iki besin öğesi var mı?
Toparlanma için besin öğüsü. Ben de supplement soracağım sandım. Besin öğüsü için bir şey yok. Yani şöyle bir şey var. Bizim makrolarımız çoğunlukla yağ, karbonhidrat, yani sağlıklı yağ, karbonhidrat ve proteinden oluştuğu için yani hızlı toparlanmak adına sadece antrenman öncesi, antrenman sonrası biraz daha sindirimi çok yormayacak, hızlı sindirecek besinler e, tavsiye edilebilir. Onun haricinde yani olmazsa olmaz diye bir şey yok diye düşüneceğim. Var.
Sizin var mı?
Benim yok abi.
Yok abi. Senin yanında zaten.
Belli zaten olmadı.
Lafın üstüne laf söylenmez. <laughs> Lafın üstüne laf söylenmez abi.
<laughs>
Diğer soruya geçiyorum abi. Yeterince su içmenin antrenman performansı ve kas gelişimi üzerindeki etkisi ne kadar büyük?
Benim görüşüm çok çok fazla. Ee, çünkü şöyle bir şey var. Suyu eksik içtiğinde pump'ına kadar, e, ödem atımına kadar her şeyi engelliyor. Ama çok suyun da e, sodyum gerektiği kadar alınmadığında e, fazla suyunu sodyum atıp yine pump'ını ve krampı arttırdığını kendimde gözlemledim. O yüzden yani fazla suyla birlikte eğer normal bulk ve gelişim hipertrofi zamanındaysan yeterli suyla birlikte yeterli sodyum da alınmalı diye düşünüyorum. Onlar onları bilemez ya.
Mesela günde kaç litre abi su içmeliyiz sence?
Onlara onun belli bir oranı da vardı. yirmi kiloya bir litre diye mi ne geçiyordu ama daha doğrusu sıfır küsürlü bir hesabı var.
Yani ben de öyle biliyorum abi.
Ortalama yirmi kiloya bir litre gibi geliyor. Ama bu tamamen aldığın sodyuma göre, seviyene göre, ileri seviye mi, geri seviye mi, beslenmene göre, aldığın ürünlere göre, biraz daha vücudu temiz, temizlemene göre çok çok farklı şeylere göre değişiyor.
Göreceli.
Yani bugün sallıyorum ona bakarsan yüz kiloluk bir sporcu burada normal sedanter birey bir bayana kadına da beş litre su yazamazsın yani. Öyle bir mevzu var.
Abi diğer sorularımızda e, bu sefer motivasyon ve yaşam tarzıyla alakalı bir soru soracağız abi. Spora başlama aşamasında motivasyonu korumanın ve süreklilik sağlamanın en zor yanı nedir? Ve bunu aşmak için bir numaralı tavsiyen ne olur?
Soru anladığım kadarıyla şu mu? Yani e, motivasyon amaçlı insanlar nasıl sporda kalsın mı? Kendine nasıl motivasyon versin mi?
Bu spora nasıl devam etsin? Nasıl kalırım? Nasıl bir motive sağlamalı ki bu spora devam edeyim?
Nasıl, neden çabuk bırakıyorlar? Benim görüşüm şu da olabilir. E, çok kısa sürede çok e, sen söyle. Yüksek mecralarda değişiklik bekliyorlar. Yani uzun vadeye yaymak istemiyorlar. Bu yüzden farklı yollarda başvurabiliyorlar. Ee, kısa vadede bu sefer hızlı yükselişin hızlı geri dönüşü oluyor, yani düşüşü oluyor. O yüzden bu da e, biraz spordan kopmalarına sebep oluyor. Benim görüşüm biraz daha uzun vadede daha kaliteli bir hayat ve daha kaliteli bir sporla birlikte daha iyi yerlere gelebileceğini düşünüyorum. Gençlerin, arkadaşlarımızın. Sizce?
Abi tamamen öyle. Biz de ilk başta zaten çok fazla şey bekledik. Hani hatta ilk ayda dedik bayağı değişim görürüz herhalde ama bir üç üç dört <laughs> ay sonra anca anca bir şeyler görünmeye başlıyor abi.
Gördün canım kilo aldığında. <laughs> Ha, evet.
Abi diğer sorumuz da yoğun iş temposu olanlar için haftada sadece iki üç gün yapılan kısa ve etkili bir antrenman programı nasıl oluşturulabilir?
Bana kimse yoğun iş temposundan bahsetmesin ya Oğuz'um. Sabah dörtte kalkıyorum. Dörtte içmem gerekenler var. Beşe kadar bekliyorum. Beşte kardiyomu yapıyorum. O ara yemeklerimi hazırlıyorum. Altı altı buçuk gibi evden çıkıyorum. Yedide salonumu açıyorum. Gece on buçukta salonu kapatıyorum. Eve gidiyorum. Akşam pişirmem gereken yemekleri pişiriyorum. On iki on iki buçukta yatıyorum. Sabah tekrar dört dört buçukta kalkıyorum. O yüzden bence bir bahane olmamalı. Ama şu var, soruya cevap istersen de bence full body olmalı haftanın üç günü. E, full body olmalı. E, benim yine görüşüm, sallıyorum bir gün e, itiş ağırlıklıysa bir gün çekiş ağırlıklı, bir gün bacak ağırlıklı bir full body'den ibaret olmalı antrenman programı.
Yani yoğunluk ve hacmi ona göre ayarlanmalı.
Soru birazcık daha benim kardeşime örnek verecek olursak çalıştığı iş mesela her gün haftanın her günü veya altı günü çalışan insanlar için hani böyle akşam zaten saat yedide eve geliyorum bir daha sporu nasıl yapayım diye üşenenler için abi.
Baba örneğini verdi zaten adam. Hani bu sadece salon dışı çalıştıklarıyla yani.
Ben başka bir soru okuyor sandım da.
Başka soru okumadım ben de öyle sanıyorum.
<laughs> Bir daha soraz.
Cengiz Han var ya abi kardeşim.
He.
Onda da şimdi şey var ya
He anladım. Benim kardeşim için derken ondan bahsettin. Anladım.
aynı onun gibi işte o muhabbet.
Ya haftanın üç günü gelmeli ama üç gün şimdi salonlarda yapılan full body var ya, örnek veriyorum. Sallıyorum iki hareket göğüs, iki hareket omuz, iki hareket işte kol, göğüs, iki hareket bacak tarzında değil de. Yani yine o tarzda ama sallıyorum pazartesi günü geliyorsa biraz daha göğüs ağırlıklı, itiş ağırlıklı. Salı günü geliyorsa biraz daha sırt ön planda. İşte sallıyorum cuma günü geliyorsa biraz daha bacak ağırlıkta volümü ayarlaması gerekiyor. Ona da zaten gittiği salondaki antrenör arkadaşlarımız yardımcı olur diye düşünüyorum. Ört kapıyı da geride dur.
Gel abi böyle otur.
Öyle otur sen.
Oğlum
Gel gel abi.
Yok oğlum sen otur, ikimiz beraber video
sen mal video çekiyoruz ya. Gerisi...
Dört.
Ne var?
çekiyorsunuz oğlum.
Çok kaçtı abi.
Abi elin çok kaçtı ya.
Fazla kaçtı, özür dilerim kardeşim.
Baba bunu paylaş.
Ama harbi mal ya.
<laughs> Şiddet var, paylaş.
Oğlum harbi mal ya.
Abi Hüseyin abi video dahil etmedin mi sen abi?
Yok yok.
Ayıp olmasın diye.
Oğlum adama gel, ne demek dedim, gel buraya gel dedi ya.
Oğlum siz ikiniz beraber video çekerken olmaz.
Tamam abi neyse bu <laughs> sonraki dakikaya burada.
Bunları kes. O, o şamarı çek.
Konuş da abi.
Diğer soru abi uyku düzeninin kas toparlanması ve hormonlar üzerindeki önemi nedir? Kaç saat uyumalıyız?
Bence çok büyük önemi var çünkü e, dinlenmediği, yani uyumadığı sürece vücudun dinlenmediğine inanıyorum ben. Kendimden örnek vermek gerekirse çok kısa saatler aralığında iş temposundan dolayı uyuduğum için gün içerisinde mesela kas ağrılarımı ve yenilenmediğimin, pump'ımın çok düştüğünün farkına varıyorum. Ama ne zaman ki gün içinde bir iki saat daha uyadı, uyuduğumda kalktığımda tüm vücut ağrılarımın, daha doğrusu çalıştığım kas grubunun ağrılarının azaldığını fark ediyorum. Yani en basit örnek böyle bir örnek verebilirim kendimden. Sor gelsin avukat.
Şimdi abi madem bas, beslenmeden kahvaltıdan konu açılmışken insanlar merak ettiği alakalı birkaç soru daha sorayım abi ben sana. Vücut geliştirmede beslenmenin temeli olan protein, karbonhidrat ve yağ alımı nasıl olmalı?
Nasıl olmalı? Evet abi, bence melemenle başlanılmalı <laughs> güne.
Sonra
Ondan sonra bir fındık gezmesi.
<laughs> yağ da aldık.
<laughs> Ama Giresun'dan gelecek orijinal.
Yağ da aldık.
Ondan sonra akşama da nasıl kapatsak ki abi ya? Bir hamburger yenmez mi be abi akşama?
Sultan'dan bir kilo pirzola.
<laughs> Evet.
<laughs> Bence fazla kasmamak gerek.
Ama
Sabah baba sabah kalktın bir Nescafe sigara yaparsın. Ondan sonra, <laughs> ondan sonra baktın geceden yulaf hazırladıysan yulafını yersin.
<laughs> Doğum güneşi.
Hazırlamadın yumurta kır ye falan filan. Karbonhidrat almak, kütle koymak istiyorsan karbonhidrat al. Olmadı protein al. Devam yani.
<laughs> Bir de ölçecek.
Çok kasmayacağım. <laughs> Hani kaç gram falan boş versene ama.
Bir de ölçecek sonra.
Ye gitsin. <laughs>
Abi bu arada içecek olarak kesinlikle hamburger de yesen şekersiz kola olacak.
Değil mi?
Evet, o önemli.
Şekersiz olması lazım.
Aynen.
Big Mac
Peki
Orası başka
menü
Pe-
bir.
şekersiz kola.
Pepsi, Pepsi Max mi? Zero mu?
O da olur abi. Zero daha iyi ya.
Max baba.
Max, maksimum lezzet.
Max, Max, Max.
Gerçek gurmeler Pepsi Max içer.
Evet arkadaşlar, karbonat forma göre değişir. Yani sallıyorum e, dört altı gram arası, üç gram da aldıracağınız olur. Bu tamamen e, kişinin, sporcunun toleransına göre değişir. Yani protein ortalama e, bir nokta altı, iki nokta üç, iki nokta dört arası değişir. Yağ da ortalama sıfır beşte, yani maksimum kuru bir vücuda, e, kondisyonlu bir vücuda bir grama kadar verebilirsiniz diye düşünüyorum. Bu şekilde zaten yazılan bir beslenmede direkt e, nokta atış yapamayacağımız için çalıştığınız sporcuyu da izleyerek değişiklikler gösterebilirsiniz.
Diğer soruya geçeyim abi. Supplement hakkında düşüncelerin neler? Senin olmazsa olmaz diye düşündüklerin var mı?
Supplement hakkında düşüncelerim, yani evet olmazsa olmaz diye bir şey yok ama bence olmazsa olmaz ya. Yani kullanılmalı diye düşünüyorum. Hani madem o kadar olmazsa olmaz diyen sporcu var, niye kullanıyor o zaman? Demek ki gerekli ki kullanıyor. Yani benim görüşüm whey, kreatin, e, mineral olarak da sallıyorum, vitamin olarak da multivitamin, omega üç, e, kreatin dedik mi? Dedik değil mi? Çinko gibi yani var daha çok, D üç
D üç.
D üç,
D üç
K iki kesinlikle.
magnezyum.
Aferin lan sana, magnezyum. Ya saymaya kalksak çok var, yirmi otuz tane var ama. Yani whey, kreatin, D üç, omega diyebiliriz ya.
Abi diğer soruya geçiyorum. Antrenmandan önce ne tarz besinler tüketmemiz lazım?
Antrenmandan önce e, tabii antrenmana gireceğin saate göre değişir. Sallıyorum öğlen on ikide girersin, birde antrenmana giriyorsundur. Veya şey on ikide yersin, birde antrenmana giriyorsundur. Veya on ikide yersin, ikide antrenmana giriyorsundur. Bu tamamen senin sindiriminle alakalı bir e, konu. Ama sindirimi çok yormayacak, sallıyorum düşük yağlı, e, düşük yeşillikli, gaz sıkıntısından seni uzak tutacak, e, hızlı sindirilecek bir karbonhidratla e, olaya ve antrenmana giriş yapabilirsin.
Peki abi antrenmandan sonrası nasıl olmalı lazım?
Bence yine aynı şekilde olmalı. Hızlı, hızlı sindirilen, e, hızlı sindirilen bir karbonhidrat kaynağı, hızlı sindirilen yani beyaz et, sallıyorum tavuk, hindi olur, e, bir protein kaynağı ve düşük yağ ile birlikte sindirimi, sindirimi hızlı bir şekilde e, faydalı bir hale getirebiliriz. Tabii ki demin de soruda bahsettiğimiz gibi orada işte supplementlerin faydası ortaya çıkıyor. Daha da hızlı bir hale getirmek adına sallıyorum daha hızlı sindirilen karbonhidrat kaynakları var. İşte maltodextrin'dir, Vitargo'dur, whey protein'dir, protein olarak bunlardan da faydalanabilirsiniz.
Peki abi son soru olarak orta düzey sporcular için gece yatmadan beslenme nasıl olmalı?
Bu orta düzey için, hani ileri düzey için diye bir şey yok. Komple sporcular için de hani e, adlandırabiliriz. Bence yine gece uykuda sindirimi çok yormayacak ama glisemik endeksi biraz daha yüksek. Sallıyorum işte pirinç yiyorsan basmati veya sallıyorum başka bir karbonhidrat kaynağı olarak e, yulafla daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Sindirimi biraz daha uzun ve tok tutacak şekilde. Onun haricinde yağ alımının çoğunu ben biraz daha gece yatmadan e, son öğüne bırakma taraftarıyım. Doymuş yağ olarak.
Pirinç unu peki abi?
Yatmadan önce.
Pirinç unu bence sıkıntı olabilir. Niye dersen çünkü e, insülin hassasiyetini, kan şekerini biraz pik yaptıracağı için gece uyandığınızda size iki katı açlık verebilir.
Hmm, anladım abi.
Evet.
Abi soracağımız sorular bu kadardı. Arkadaşlarımızın sana soracağı bir şey var mı abi?
Var mı düşündüğün, taşındığın, sormak istediğin, yıllarca merak ettiğin ama anını yakalamak istediğin ve işte şimdi o an dediğin yakaladım bir çıtır.
Yakaladın mı abi? Kaç ay abi senin gibi oluyoruz?
Var mı başkası? <laughs>
Baba ne ay kaç haftaya <laughs>
Evet arkadaşlar, bizden bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Görüşmek üzere.